600 bölüm program çektik. Muhtar babamız olmadı ama muhtar dostlarımız oldu, abilerimiz oldu, ablalarımız oldu, kardeşlerimiz oldu. Muğla'daki yolculuğumuz devam ediyor. Muhtarım dedi ki muhtarları çekmeyecek misin dedi. Çekeriz efendim dedim. Çekemeyenler çatlasın değerli dostlar muhtarlarımızı. Selamünaleyküm. Hangi köy muhtarıyız abi?
Ortaca Eskiköy Mahalle Muhtarı.
Memnunsun.
Memnunum.
Kaçıncı dönem abi?
Birinci dönem.
Allah yolunuzu bahtınızı açık eylesin. En az bir dönemde hizmet yapmayı düşünüyorsun.
İnşallah. Allah izin verirse.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Muhtarım selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz köyümüze.
Nasılsınız, iyisiniz?
Adım?
Çok güzel ve manalı gördüğünüz gibi rozetler değerli dostlar.
Evet, evet, evet.
Ay yıldızlı bayrağımız gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti muhtar.
Evet, evet.
Yaş kaç abi?
Yaş 60 oldu.
60 kaçıncı dönem abi?
6.
Ne? 6. dönem değerli dostlar.
6.
Allah 7.
dönem, evet.
dönemi nasip etsin.
Amin, amin, amin.
8. dönemi nasip etsin.
Bu köyün muhtarıyım ben.
Bu köyün muhtarısınız.
Ha, evet, evet.
Abi kaç yaşında başladın? Ortalama 4 yıl 5 yıl.
35, 35 yaşında.
Şimdi yaş 60.
60 oldu.
25 yıldır muhtarlık.
26 bitti.
Alıştın abi sen.
Alıştık galiba.
Nasıl olacak bu iş?
<laughs> Bakalım.
Rakip mi yok?
Olma mı rakip ya rakip.
Vallahi mı?
Bir kere çıkan olmadı, gerisi hep oldu.
Hep oldu. Ne oldu?
Oldu işte.
Vatandaş memnun diyorsun.
İşte yani.
Heyecanlanıyor musun?
Tabii canım, heyecan olma mı?
Ciddi mi söylüyorsun?
Tabii tabii.
Her seçime hazırlanıyor mu abi?
Her seçim hazırlanmaz da olur mu?
Son seçimde kaç aday vardı?
3.
3 tane aday vardı.
Benden beraber 3'tü.
Ama diyorsun ikisinin aldığı oyu mu aldın yoksa ne yaptın abi?
Yok yok, bu sefer zor kurtulduk.
Çekişmeli mi geçti? Ama aldık.
Zor kurtulduk bu sefer.
<laughs>
<laughs> Bu sefer zor kurtulduk.
Altı dönem muhtar değerli dostlar. Rakiplere başarılar diledin tabii.
Ben de öyle, evet.
Ama onlar da sana başarı dedi. Abi hayırlı uğurlu olsun. İnşallah 7.
Ay, sağ ol.
döneme bakalım.
Sağ ol.
Allah nasip ederse.
<laughs>
Muhtarım selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Siz nasılsınız abi, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Sizin kaçıncı dönem abi?
Benim ikinci dönem Ortaca Karadonlar Mahalle Muhtarı.
İkinci dönem.
Aynı zamanda
Abi şöyle bir elini tut sana da bulaşsın abi.
yok, bize babadan gelme ikimize de.
<laughs> Yok yok. Öyle mi?
Benim babamdan aldım ben.
Öyle. Babasından devraldı. Benim babam ara verdi, ben aldım.
Ben babamdan aldım.
<laughs>
Ben sunumda ne dedim değerli dostlar? Muhtar babamız olmadı ama muhtar dostlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz oldu.
Aynı zamanda Muhtarlar Derneği Başkanıyım da Ortaca'nın.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Evet. Eyvallah abi. 6 dönem diyor ya. 7. döneme gidecek muhtarım.
Burada bıraktık artık. Alttan sonrasını vermiyoruz.
Öyle mi diyorsun? Son mu?
<laughs>
Abi muhtarıma iyi bakın o zaman ha.
Tamam.
Bir birlik olun hep beraber bak. Allah neşenizi artırsın diyoruz.
Çok sağ olun.
Estağfurullah.
Ayağınıza sağlık.
Eyvallah. Siz?
Ben Ortaca Ekşiyurt muhtarıyım. İlk kadın muhtarıyım.
Buraların.
Evet.
Öyle mi? Hiç bu zamana kadar kadın muhtar olmamış.
Hiç olmamış.
Olmadı.
Nasıl bir duygu abla?
Çok güzeldi. Ben 3. dönemimde aldım yani. 3 dönem çıktım. 3. de aldım.
Ha iki kere aday oldun. Olmadı.
Aday oldum.
Üçüncü de.
3. de aldım, evet.
Evet. Nasıl bir duygu? Şu an muhtar mıyız aktif?
Evet.
Oo ne mutlu.
Aktif.
Ne vaat ettiniz abla?
Hizmet.
Yapıyoruz hizmeti diyorsunuz.
Evet. Vatandaşla iç içe olmayı talep ettik, söyledik. Çok şükür aldık. Hepsine çok teşekkür ediyorum buradan.
Eyvallah.
Ben de dedemden aldım sayılır.
Öyle mi?
Dedem de <laughs> 25 dönem yapmış, 25 yıl yapmış.
<laughs> Eyvallah.
Evet.
Ondan sonra diyorsunuz bayrağı teslim aldık diyorsun. Allah güzel hizmet.
Burada değil de başka bir bey obasında yapıyor.
İrsi birazcık irsi gidiyor.
Ha.
Evet, ırsi gidiyor herhalde zannedersem.
Ya, güzel hizmetler yapmayı nasip eylesin.
Amin inşallah.
Ya ben her zaman söylüyorum değerli dostlar, muhtarlık köylerde çok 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 önemli.
Çok önemli.
Gerçekten çok önemli. Yani öyle hani Onun bütün derdiyle ilgilenirsin, cenazesiyle ilgilenirsin, düğünüyle ilgilenirsin, hizmetiyle ilgilenirsin, sağlığıyla ilgilenirsin, sıkıntısıyla ilgilenirsin, düğünüyle, derneğiyle ilgilenirsin.
Evet. Vatandaşa dokunmak çok önemli.
Yani çok önemli gerçekten diyoruz. Evet muhtarım siz?
Ortaca Karaburun Mahalle Muhtarı Selahattin Apçın. Hoş geldiniz.
Sağ ol abi. Sana nereden geçti Selahattin abi?
Biz de iki dönem koyduk, kaybettik ama bu seçimde ikinci dönem 500 kusur farkına yendik rahat.
Abi senin köyün nüfusu kaç? 500 küsür fark attın.
Ne attık hocam ya.
Hayır, kaç seçmen vardı?
3000 kusur.
3000 küsürde 500. Ciddi bir. Peki devam edeceğim mi? 2-3 olur mu?
5.
Öbür dönem tekrar adayız. Nasip olursa.
Eyvallah. Peki bu bölgede kaç tane muhtar var abi?
27 muhtarımız var.
27 muhtar var, 5'iniz buradasınız.
Beşimiz.
Abi şöyle bir el ele tutuşun abi muhtarlar abi. Değerli dostlar 5 tane muhtarımızla birlikteyiz. Tabii kaç tane muhtar var dediniz? 27 tane.
27 mahalle muhtarımız var.
27 mahalle muhtarımız da hemşerileri için, doğru mu efendim? Muğlalılar için, kendi köylüler için hizmetlerini mutlaka yapmaya çalışıyorlardır diyoruz. Aramızda olmayan muhtarlara da buradan selamlarımızı söylüyoruz. Sloganınız ne efendim?
Hizmet.
Hizmet.
Vatandaşa hizmet için buradayız.
Sevdamız Ortaca.
Yani şöyle diyorsunuz.
Sevdamız Ortaca.
Halka hizmet, hakka hizmettir diyorsunuz
Aynen.
Doğrudur, doğrudur.
efendim. Eyvallah diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. İşte değerli dostlarımız, beşi bir yerde muhtarımız. İztuzu kumsalına uğramadan olmaz dediler efendim. Niye? Burada çünkü deniz kaplumbağaları ile ilgili önemli bir bölüm var. Fatih Hocam'la birlikteyiz. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Hocam nedir?
Burası Dekamer, Türkiye'de kurulmuş olan ilk deniz kaplumbağaları tedavi merkezidir. 2009 yılından beri burada hizmet veriyoruz. Türkiye'nin birçok noktasından ihbar yapılması halinde hasta ve yaralı kaplumbağaları buraya getirip tedavi süreçlerini tamamladıktan sonra denize gönderiyoruz. Şu anda merkezde 7 deniz kaplumbağası var.
Hocam bu kardeşimizin neyi var mesela?
Evet, burada iki tür deniz kaplumbağası görüyoruz.
Adı ne mesela?
Vatandaşlarımız hepsine birden karetta karetta ünlü ismini söyleseler de aslında hepsi karetta değil. Bu bakmış olduğumuz baş aşağı duran minik kaplumbağa bir yeşil deniz kaplumbağasıdır. Bu iki tür de Akdeniz'de yaşar ve Türkiye kıyılarını yuvalamak için kullanır. Aralarındaki en büyük fark otçul olmasıdır. Yeşil deniz kaplumbağaları deniz çayırlarıyla beslenirler. Karetta karetta olanlar etçildir. Diğer canlıları yerler.
Hocam burası bildiğimiz nasıl hastaneye gittiğinde insan 7 şeceresini çıkartıyorlar.
Tabii.
Ana adı, baba adı, kan grubu, daha önce geçirdiği hastalıklar, yaşı, doğum tarihi, göz rengi.
Elbette.
Ya buraya yazmışsınız. Berke Ada, yaş tahmini 11-16.
Aynen öyle.
Cinsiyet ne hocam?
Cinsiyeti belirsiz. Bunun o tekne çarpmasına bağlı ciddi bir kabuk kırığı ve onun sebep olduğu dalma problemi var.
Yaralanma sebebi?
O yüzden aynen öyle.
Fethiye Muğla'da oldu bu olay.
Biz orada bulduk.
Evet.
Yeşil deniz kaplumbağası, Latince adı da Chelonia mydas, hani bilimsel literatür olarak.
Hocam kaç çeşit kaplumbağa var?
Akdeniz'de iki tür deniz kaplumbağası var.
Bilinen.
Bilineni Caretta caretta, ünlü olan kaplumbağa.
Bu arkadaş mesela.
Bu bir dişi Caretta caretta, adı Ladin, İzmir'den getirildi.
Denizde ne yazık ki insan eliyle atılmış plastik atıkları, çöpleri yediği için sindirim sisteminde bir enfeksiyonu var. Ona bağlı olarak da dalma problemi var. O yüzden böyle askıda ve hafif yan duruyor.
Sindirim sistemi bozuldu, doğru mu hocam?
Evet.
Eyvallah. Geçmiş olsun diyoruz.
Buradaki uzun süreli misafirlerimizden birisi şu bölgede görmüş olduğunuz tekne pervanelerinin çarpması sonucu meydana gelmiş kafatası kırığıdır. Bu kaplumbağa yaklaşık 2 yıl oluyor buraya geleli.
Havluyu niye serdik hocam?
Hemen ona geleceğim. İlk geldiğinde neredeyse beyni tamamen açıkta ve görünür vaziyetteydi. Bu travma sebebiyle kaplumbağamız suyun altına dalmıyor ve her daim suyun yüzeyinde duruyor. Yüzeyinde kalan, açıkta kalan kısımları da kuruyor ve bu onlar için çok acı verici bir süreç. Nemli tutmak için havlunun altında bir anormallik yok.
Memnun. Şu anda hocam beyni de yarada kapanmak üzere herhalde.
Kesinlikle bu çok ciddi şekilde iyileşmiş ve ilerleme kaydetmiş bir hali. Ama kaplumbağalar, insanlar ya da diğer sıcakkanlı hayvanlar gibi çabuk iyileşmezler. Tedavi süreçleri oldukça uzun zaman alıyor. Çok yavaş gelişme gösteriyorlar.
Eyvallah. Geldik buraya.
Burada da genç bir dişi karetta karetta var. Adı Nilgün. Nilgün burada ne yazık ki biz bulduğumuzda ağzının içerisinde misina atıkları vardı. Tam midesine kadar giden parçalardı. Ağızda görünür kısımları kesip aldık. Kalan kısımlarını da sindirim kanalı ve vereceğimiz ilaçların yardımıyla doğal yollardan atmasını bekleyeceğiz. Ama tabii bunlar yavaş süreçler, yavaş ilerliyor.
Hepsi tekli havuzda mı kalması gerekiyor?
Aynen öyle. Hastaneye atamadığında kaplumbağaların her birinin farklı bir problemi olduğu için ve tabii farklı coğrafyalardan geldikleri için birbirlerine bir şey bulaştırmasınlar diye de ayrı tutuyoruz. Ama bunun haricinde kaplumbağalar sosyal canlılar değillerdir. Tekil yaşarlar. Bir arada bulunmak ya da sürü davranışı gibi bir şey söz konusu değildir.
Söz konusu değil. Fatih hocam şöyle gelelim. Evet, Deniz Kaplumbağalarını Araştırma ve Kurtarma Merkezi. Burada neler var Fatih hocam?
Burada da birkaç tane görselimiz var, iskeletlerimiz var. Kaplumbağalardan çıkan bazı plastik atıkları sergilediğimiz şöyle camlı bir bölme var.
Eyvallah, böyle gelin.
Yuva modelimiz var burada.
Yuvalama modeli bu.
Evet, yaz döneminde yaptığımız çalışmaların bir bölümüdür.
Hocam şuraya gelin. Bunlar değil mi hocam?
Evet.
Bizim bu içerideki maalesef hayvanlarımızı o noktaya getiren o uzun tedavi süreçleri, yaşam mücadelelerini, belki de yoğun bakıma alındıkları, doğru mu efendim?
Aynen. Tabii ki. Aynen öyle.
Bunlar işte. Bu atılan bu pislikler değerli dostlar.
Bu aynen öyle. İnanması güç gelebilir ama kaplumbağalar deniz ortamında buldukları çiğnenebilir nitelikte ağzına sığdırabildiği her şeyi yeme eğilimindedir. Az enerji harcayıp çok miktarda yiyelim ve besini bu şekilde temin edelim derler. Dolayısıyla başta plastik atıklar olmak üzere birçok şeyi yeme imkanları ne yazık ki vardır. Bu anlamda çok zeki hayvanlar değillerdir ama bizim bu noktada hassasiyet göstermemiz ve onların korunması ve tabii ki sağlıklı devam edebilmeleri için dikkat etmemiz gerekiyor. Deniz kirliliği sadece kaplumbağaları etkilemiyor. Bütün deniz canlılarını etkiliyor.
Ve dolayısıyla da bizi etkileyecek. Çünkü mikroplastik seviyedeki birçok şeyi, atıkları balıklar da yiyor ve bunların çoğunun ekonomik değeri olan balıklar. Yani bu balıkları biz yediğimizde bizim attığımız plastikler dönüp dolaşıp tekrar bize geliyor.
Yine bize gelin. Eyvallah. Fatih Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Doğayı korumak uzun bir süreçtir. Kızılderililere atfedilen bir atasözüyle son sözlerimi söyleyeyim. Biz bu dünyayı atalarımızdan miras olarak almadık, çocuklarımızdan emanet aldık. Dolayısıyla emanete ihanet etmeyelim, dünyamızı koruyalım, canlıları koruyalım, huzur içinde bir arada yaşayalım.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Yolunuzu Muğla'ya düşürürseniz, Dalyan'a düşürürseniz buraya geliyorsunuz.
Muhakkak bekleriz.
Bu Deniz Kaplumbağaları Araştırma Merkezi'ni geliyorsunuz. Çocukları da, gençleri de, büyükleri de bilinçlendiriyorsunuz.
Muhakkak. Yılın 365 günü açığız. Sabah 16, akşam 6 arası ziyarete açığız. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz.
Eyvallah. Şimdi az önce o yoğun bakım hastanesinde yatan o kaplumbağalarımızın güzel görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Hepsine de acil şifalar diliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.